Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere sadece siteyi açık tutarak bile para kazanabileceğiniz çok sağlam bir site göstereceğim. Bu sitede arkadaşlar reklam izleyerek de para kazanabiliyorsunuz ve görevler var. Mesela görevler yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Görevler de iyi kazandırıyor arkadaşlar. Örneğin sadece bir görev yapsanız doksan T L bakiye kazanabiliyorsunuz. O bakiyeyi de direkt çekebiliyorsunuz hesabınıza. Bir de bu görevleri yaparken zaten hiç para harcamıyorsunuz. Site tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ve sitede ödeme kanıtları da mevcut. Herkese ödemesi düzenli bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu sitede nasıl bakiye kasacağınızı, nasıl ödeme alacağınızı falan her şeyi detaylı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hatta sizlere bedava kupon kodu da göstereceğim bir adım önde başlamanız için. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela Instagram takipçi hilesi olsun, YouTube abone hilesi olsun, TikTok takipçi hilesi olsun, İnternetten para kazanma videoları olsun. Bu tarz videolarda mevcut. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Ben bu para kazanma sitesinin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz siteye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlık olarak dört yüz yirmi sekiz online da var hatta şu an. Bu site sadece bir para kazanma sitesi değil arkadaşlar. Ondan çok aktif bir döngü içerisinde. Yani mesela para kazanan kişiler bugün kazandıysa yarın da kazanabiliyor. Yani e, bugün kazandılar, yarın etkinlikler bitiyor tarzı bir şey olmuyor. Çünkü arkadaşlar şurada örnek göstereyim, siz de hemen yükselişe geçin tarzı. Ee, bu, bu sitede organik sosyal medya takipçi, beğeni, izlenme kasanlar da var arkadaşlar. Para kazanmak isteyen kullanıcılar da zaten bu ses sosyal medyada takipçi kasmak isteyenleri takip ediyor, videolarını izliyor. Böylece jeton kazanıyor. O jetonları da bakiye çevirip kendi hesabına çekiyor arkadaşlar. Sistemin mantığı bu. Değiş tokuş sistemi. Ve burada ödeme kanıtları bölümü de var. Ödeme kanıtlarını teker teker kontrol edebilirsiniz. Her gün ödemesi düzenli bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin sekiz yüz yirmi bir kullanıcıya ödeme yapılmış ve otuz üç bin iki yüz ve otuz üç bin iki yüz seksen dokuz T L. Burada her dekontta mevcut dekontlarda inceleyebilirsiniz. Mesela burada kullanıcı seksen bir T L ödeme almış. E, çoğunluk beş T L olarak ödeme almış. Çünkü arkadaşlar beş T L yaptığınız gibi direkt ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Çoğu kişi beklemiyor. Direkt ödeme talebi oluşturuyor. Bazıları da bekliyor. Mesela bu otuz T L talep yapmış. Bu seksen bir T L. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bizde gördüğünüz gibi bir milyon üç yüz on yedi bin jeton var. Burada amacınız jeton kazanmak olacak arkadaşlar. Jeton demek hesap bakiyesi demek. Hesap bakiyesi demek de zaten direkt kendi hesabınıza çekebileceğiniz para demek. Ben direkt sizlere jeton kazanma bölümlerini göstereyim. Gördüğünüz gibi burada YouTube jeton kazan bölümleri falan var. Mesela otomatik video bölümü var arkadaşlar. Şöyle geçelim otomatik video bölümüne. Burada sadece siteyi açık tutarak arkadaşlar arka planda e, para kazanabilirsiniz. Siz bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela trafik değişimini başlat diyorsunuz. Hatta şöyle sesi de kısabilirsiniz. Şöyle sesi kapattık.
Gördüğünüz gibi süre başladı arkadaşlar. Bu kendiliğinden videoları izleyip diğer videolara geçiş yapıyor ve sizlere otomatik olarak jeton kazandırıyor. Bu sırada e, filmde izliyor olabilirsiniz ya da uyuyor da olabilirsiniz. Bu tekrardan diğer videolara geçiş yapmaya devam eder. Ve sitede arkadaşlar e, yüz on yedi bin kullanıcı falan vardı gördüğünüz gibi. O, onun için arkadaşlar kullanıcı fazla olduğu için içerikler de fazla. Yani buradan manuel videolarda izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da buradan direkt abone olabilirsiniz. Abone olmak anlık jeton kazandırır. Hiç video izlemezsiniz. Saniyeler içinde abone olup ödülünüzü alırsınız arkadaşlar. Mesela şu an gördüğünüz gibi abone olduk. iki üç saniye bekliyoruz ve çarpıya bastık. Başarılı seksen dokuz jeton aldınız. Bu kadar kolay işte arkadaşlar. Görevler kısmına gelelim. Burası da manuel görev kısmı arkadaşlar. Burada görevleri manuel yapıp yaptığınıza dair kanıt atıyorsunuz. Site yetkilileri inceleyip görevinizi onaylıyor, onaylıyor. Öyle ödül ekleniyor. Bu bölüm biraz daha farklı ama daha yüksek ödüller kazandırır. doksan iki T L değerinde görev. Sadece üç dakikalık tanıtım videosu çekiyorsunuz. Açıklamaya uygun yapıyorsunuz videoyu. Ben mesela bu görevi yapmıştım arkadaşlar. Video linkini kopyaladım arkadaşlar. Kanıt olarak gördüğünüz gibi video linkini ekledim ve gönder diyorum. Gö- başarılı görev gönderildi ve onay bekliyor. Da var arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınızı falan davet ederek e, onlardan komisyonda kazanabilirsiniz. Onlardan bir şey eksilmez. Zaten normal referans mantığı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her kayıt olan kullanıcı için iki yüz elli jeton kazanırsınız. Referansların her yaptığı etkinlik için de ekstradan üç jeton kazanırsınız. Evet, şöyle bir milyon üç yüz bin çevirelim arkadaşlar. Ve bir milyon üç yüz bin jeton çevirdik. iki yüz on altı T L'ye çevirdik arkadaşlar. Daha sonra da ödeme talebi kısmına geliyoruz. Şu an iki yüz on altı T L bakiyemiz var gördüğünüz gibi. Buraya miktarı geçiyoruz arkadaşlar. Buraya papara numaramızı girip ödeme talebi oluşturuyoruz. Bu kısımdan da arkadaşlar kupon kodu kullanabiliyorsunuz. Mesela şöyle sizlere bir kupon kodu göstereyim. Bu kupon kodunu kullanabilirsiniz. İnternetten para kazanın iki bin yirmi üç takipçilere özel ve gönder diyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir günlük V I P aldınız. Bu arada üç yüz on bir bin jetonumuz daha olmuş arkadaşlar. Galiba görevimiz onaylandı. Şöyle kontrol edelim. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu görev tamamlandı ve onaylandı. üç yüz bin jeton ödül aldınız. Bu kadar. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Zaten ödeme kanıtlarında da gördüğünüz site düzenli bir şekilde ödeme yapıyor. Ee, zaten bakiye de çok kolay bir şekilde kasılabiliyor. İster hiç uğraşmadan sadece siteyi açık tutarak para kazanın. İsterseniz manuel reklam izleyin, görev yapın. Bu şekilde kazanın. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.